Herkese kolay gelsin. altı Kasım iki bin yirmi beş hasattan sonra bahçeye ilk gelişimiz. Kısa bir video çekip bilgi paylaşımı yapacağım. Hem de hasatla ilgili merak edilen, yorumlarda sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bahçemiz iki bin on dokuz Aralık ayında kurulmuş açık köklü Chandler bahçesi. Bu sene altıncı yaprağında altıncı yaprağını dökecek. Seneye de yedinci yaprağına uyanacak. Balıkesir bölgesinde, Balıkesir İvrindi bölgesinde. İlk defa izleyenler için böyle kısa bir giriş yapalım. Evet, hasatımızı bitirdik. Bu sene ilk ciddi manadaki bahçedeki hasatımızdı. Hobi olarak başladığımız bu yolda bahçemizin gelişimiyle de verim alır hale geldik. İhtiyaç fazlasını yakın çevremiz olmak itibariyle onlara verdik. Kendimiz kullandık, kullanacağız. Bu zamana kadar bahçeyi bitki besleme koşullarını en yüksek seviyede tutarak homojen bir gelişime sahip olacak şekilde bu zamana kadar getirdik. Ve bahçemizin görüntüsü bu hale geldi. Birinci yaprağından itibaren budama yöntemlerini bir miktar kullandık. Geçen sene itibariyle de artık alt katlarda budamayı bırakıp üst katlarda da peyderpey bırakacağımız doğrultusunda bu gelişimi elde ettik ve aynı zamanda bu verime ulaştık. Burada elli dört tane ağacımız var. Zaten burası bir hobi bahçesi. Ticari bir beklentimiz yok ama tabii hobi bahçesi de olsa bakım koşulları iyi olunca ürün kendini göstermeye başlıyor. Bu sene itibariyle yani ilk hasat yaptıktan sonra ölçme fırsatım oldu. Yaklaşık olarak dört yüz yirmi dört yüz elli kilo bandında kuru kabuklu ceviz elde ettik. Tabi bu söylediğim gibi ilk hasattan sonraki tartılan gündeki kilogram. Bu peyderpey nemini kaybettikçe de bu kilogram azalacaktır. İlk olarak bir ürünü tarttığımda yirmi üç yirmi dört gram gelirken son kuruluğa ulaştığında doğal kuruma yöntemiyle, yani güneş ve rüzgarla rafta kuruma yöntemiyle kurutulan cevizin adet gramı on iki on üç gramlara kadar geriledi. Dolayısıyla işte yirmi dört gramdan on iki gramlara yaklaşık nereden baksan dokuz on gramlarda bir düşüş oldu.
E, bir adette. Bu da toplam e, dört yüz elli kilogramdaki işte düşüşü e, hesaplayabiliriz istersek. E, bazı ağaçları videolarda sayma e, olanağım oldu. E, yedi yüz elli veren de var adet olarak. E, altı yüz de veren var. E, dolayısıyla e, yıllara göre gelişim standart ama ürün bazında e, ağaçtan ağaca ürün miktarları değişiklik gösterebiliyor. Ama e, şu bir gerçek ki işte elli tane de ağacınız olsa, işte yüz elli tane de olsa bakım koşullarını e, düzgün yapmak şartıyla e, yaklaşık olarak altıncı yılda verim alır hale geliyorsunuz. altı yıl öncesi bir şey beklemek biraz e, hayalperestlik olur. E, bunu minimum bir sınırı altı olarak belirleyebilirsiniz. Şu ağacımızı mı saymıştık? Evet, şu tır, e, suyumuzun yanındaki şu ağacımızı saymıştık. Mesela bu ağaçtan yedi yüz elli tane, e, yedi yüz elli adet ürün elde ettik. Yani yanlış hesaplamadıysak e, işte beş buçuk altı kilolara mı ya da dört buçuk beş kilolara mı ne denk geliyor? Bir ağaç üzerinden değerlendirme yapmış olursak. Ee, diyeceğim o ki iyi besleme, iyi koşullar sunulursa bahçeye, elli de olsa yüz de olsa bu kendini e, işte ağaçlarda ve üründe pozitif bir şekilde gösteriyor. Biz bugün itibariyle e, artık damlamaları topladık bahçede. Biraz bahçe temizliği yapma zamanı e, gibi düşünebilirsiniz. Peki bugün ne için buradayız? Bugün bahçeye e, artık e, uyku dönemi öncesi çinko bor e, uygulayacağız. E, her sene bunun uygulamasını yapıyoruz. Çinko bor ve aynı zamanda e, sezonun kapanışı için bakır uygulaması yapacağız. E, yine de bahçede kalan, kalabilecek olan hastalık geçmişini minimuma düşürmek için, seneye daha e, dinamik bir şekilde sezona başlayabilmek için başlangıca bakırla başlıyoruz. Bitirişi de bakırla, çinko, yani çinko borla yapıyoruz. E, artık günden güne e, bahçenin seyri verimsel anlamda artış gösterecektir. Bu zamana kadar e, çok böyle net hatalar yapmadık bahçe gelişiminde ama e, inşallah bundan sonra da yapmayız. E, yaptıklarımız ise sadece bizim seçimlerimiz. İşte bu besleme, sulama ve budama konusundaki seçimlerimiz. E, bu seçimlerimiz kimisine e, doğru geldi, kimisine yanlış geldi. E, ama biz e, Kendi çizdiğimiz yolda ilerleme kaydetmeye devam ettik. E, bu yorumlarda bulunanların kimisinin belki bahçesi vardı, kimisinin yoktu. Kimisi kulaktan dolma bilgiyle e, bize yorum yapma gereğinde bulundu. E, onların da hiç ardına arkasına bakma gereği duymadık. Kendimizin, kendi işimize odaklandık. E, aslında bu videoları çekme amacım e, bir bahçenin en temelde dikiminden sonuna kadarki olan gelişimini biri YouTube'a girdiğinde görebilmesi içinde. Biraz da kendimize böyle bir anı olsun diye. E çünkü şimdi bazı abiler ya da arkadaşlar video çekiyor ama bahçe gelmiş belli bir yaşına. O yaşından itibaren işte e, e, çok ütopik yorumlar, ütopik tavsiyeler üzerinden insanları e, kendi tarafına, kendi bildiklerine çekmeye çalışıyor. Kimisi doğru, kimisi yanlış bilemem. Ama bahçenin geçmişiyle ilgili yaptıkları ortada yok. Geçmişte bahçenin geçmişiyle ilgili bilgiler yok. Ama bu bahçenin e, ilk dikim anından şu görüntüsüne kadarki olan e, videoların çoğunu bu video e, platformunda, yani YouTube'da bulabilirsiniz. Tabii ki ben bahçede e, şunu atıyorum, bunu atıyorum üzerinden değil de şu uygulamaları yapıyoruz. Örnek vereyim. Sezona başlarken bakır uygulamasını yapıyoruz. İşte enposka, e, kırmızı örümcek gibi gibi. Sadece içerik anlamında bilgi veriyorum. Çünkü ürün çeşitliliği çok. Herkesin bütçesi farklı. İsteyen istediği ürünü alır. E bu bitkinin de alacağı azot, e, fosfor, potasyum da belli. E, makro oranlar belli, mikro oranlar belli. Yani bunu herkes internete girdiğinde erişebilir. E, bunu doğru sulama ve ilaçlamayla e, iyi bir form yakalayabilir. Yani kimse bir ürün peşinde koşmaya çalışmasın. E, gelişim için izleyeceği yolu dizayn etmeye çalışsın. Çünkü ürün peşinde koşmak, e, piyasada o an o ürün var. E, bir iki yıl sonra o ürün siliniyor. E, insanlar o tarafa çekiliyor bu sefer. E, yani bir, bir çaresiz bir şekilde yeni ürün arayışına giriliyor. Yani bu doğru bir yaklaşım değil. E, kaldı ki bir de bahçede e, tek bir üründen verim bekler halinde olmak e, doğru değil. Bunu yapan arkadaşlar var. E, yani insanoğlu nasıl çeşitli vitaminleri, mineralleri ihtiyacı varsa aynı bitkilerin de e, bunlara ihtiyacı var. E, bir de bahçede benim izlediğim bir yol var. Bu kimisine göre doğru, kimisine göre yanlış bilemem. Evet, biz hastalığa hastalık olmasa bile mücadele ediyoruz. Ya diyeceksiniz ki ne gerek var? Şimdi hasta olmadan ilaç içilir mi? Abi bu bitki, bu bitkide ben böyle yapıyorum. Yani bu böyle böyle iz, yol izliyorum. Çünkü hasta olduktan sonra e, Chandler çok e, nazlı, üç beş tane e, onu zorlayan hastalık var. Yani kırmızı örümceğin geleceği belli. Enposka'nın her sene geldiği belli. E, yaprak işte örnek vereyim. E, Söyleyemedim. E, mantari hastalıkların geleceği belli. Ya bunların şeyini, önlemini gelmese de atıyorum yani ilacını. Öyle söyleyeyim. Ee, ki bu dediğim gibi kimisine göre doğru, kimisine göre yanlış. Ama ben bunun karşılığını bahçede altı yıldan beri hastalık geçmişsiz ee, bir gelişim olarak gördüm. Kimi yani böyle yaparsınız, yapmazsınız. Bu sizin, seç-, sizin seçiminiz, bir şey diyemem. Çok uzatmayayım. Bahçedeki durumlar bu şekilde. Ee, bu sezonu artık kapatıyoruz. Damlamaları topladık. Bugün e, bahçede çinko bor uygulaması yapacağız. Aynı zamanda bakır uygulaması yapacağız. İkisini karıştırıyorum. Geçen sene de yapmıştım. Ee, düşük dozlu bakır gireceğiz. Aynı şekilde e, bor uygulaması yapacağız. Bundan sonra bahçeye hayvan gübresi uygulaması yapacağız. Evet, tedarik ettiğimiz hayvan gübresini e, ağaçların iz düşümlerini atacağız. Yağmurlardan sonra bunun toprağa bir nebze de olsa havalandırmasını, yumuşatmasını bekleyeceğiz. Evet. Makinamız Doğan Şahin makine. Bakırımız e, Kopperas B-Zinc diye bir çinko, çinko bor. Hayvan gübremiz de burada. Evet, hayvan gübresinde sınır yok. E, temel kıstas hayvan gübresinin uygun formda yanmış olması ve toz kıvamda olması. Evet. İçerisinde de manas kurdu gibi zararların bulunmaması. Attığınızı atacağınıza pişman olursunuz. Ee, daha önce videolarda da gübre yakma olaylarını biraz anlatmaya çalıştım. Ama tabii şu mevsimde değil, o yazın yapılan bir işlem. Şu mevsimde de kullanılma aşamasına geçilmiş oluyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sezonu kapatıyoruz artık. Herkesin umarım e, hayallerinin gerçekleştiği bir sezon olmuştur. E, herkesin de hayallerine ulaşacağı bahçeler elde ederler diye düşünüyorum. Herkese hayırlı bereketli sezonlar dilerim tekrardan.